Merhabalar arkadaşlar, ben Burak. Bayağıdır kanala geri dönmemiştim. Şimdi geri döndüm. Video çekeyim falan dedim. Yine hayatta kalma oynayacağız. Hemen başlayayım çok fazla lafa girmeden de. Doğduğum yer. Lan ağaç da yok ki adam gibi yerde. Lan bu ne amına? Oha. Ha. Özür. Sesini açayım biraz. Ha, benim de burnum çok kötü. Yani şu anda on dokuz Ocak Salı yirmi iki on altı geçiyor. Saat. O makro çıkmış lan. <coughs> Amına koyayım, atlayamadım mı? Evet, şuradan gidelim. Ee, Survival Games çekeceğim ileride. Yani ileride dediğim yarına belki video atarım. Her gün atamam video, onu söyleyeyim. Zaten videoyu atabilecek miyim ondan bile emin değilim yani, yüklenir mi? Zaten çok uzun çekmeyi düşünmüyorum. on sekiz dakikalık bölüm bölüm olacak. Ee, <laughs> bir tane ağaç alalım. Şimdi şuradaki ağaçları da alalım ki rahat olsun işimiz. Hop. Böyle. Hop. Lan yanlışlıkla. Ha, makro bastığımızı ağacı kesemiyoruz ama. Bak o yönden akıllıca. Zombi üstte tek şürpe kullanıyorum yani. Şimdiden söyleyeyim, o yüzden böyle görünüyor. Yani kazmalar falan, baltalar da. Çubuk mesela çok tatlı bir şey görünüyor. Çok hoşuma gitti yani böyle. Bilmiyorum, biraz hoş aslında. Tek şürpekli yani. İsteyen olursa yorum olarak yazın. Link atarım. Ee, G T A beş aldım ben Steam'den. Ya şimdi onu çekeceğim, atması uzun süreceği için bilemiyorum. Atmaya çalışacağım. <coughs> Affedersiniz. Aha, elma çıktı lan. Bak iPhone. Steve Jobs'ın mezarını kazdık galiba. Elma çıktı.
Başımdan senin P V P'm hiç iyi değildir. Ee, çoğu şey bilmem. Hacker'dan da anlamam. Ben makro bastım olmuştur da neyse. Ben oyundan yani şu anda yaptığımız olaylardan bahsedeyim. Şimdi ev yapacağım ama nereye yapsam bilemiyorum. Yani abi ağaç kesemedik ya. Yani kesiyoruz da bir tam anlayamadık şu ağaç kesme işini. Ah, çorak toprak mı? Olay. İlk bu oyunu oynadığımda bir nokta sıfır versiyondaydı galiba. Kuzenimde oynamıştım ilk. Ee, <clears throat> çok güzeldi. bir nokta iki nokta üç versiyonuna başladım. Envanter düzdü. Böyle hiçbir şey yoktu. Yani düz envanterdi. Çoğu şey yoktu. İksir falan yok. Var mıydı hatırlamıyorum. Ben suya, su diye lapis lazuli bloğu koymuştum. Şimdi ben şu ileri gideceğim de ne biçim harita lan bu? Ha. Çanka baktım daha fazla hatırlıyorum. Bir yere otuz iki çank oluyor da. altmış altı F P S değil yani. Bakarsanız video programı da doksan altı F P S. Ne var şimdi söyleyeyim, yukarıda action yazısı yazarsa, çünkü onu çekiyorum videoyu. Kusura bakmayın. Yani onu da ilerleyen zamanlarda halledeceğim. Yani şimdi G T A beş aldığım için normal olarak. Sonuçta ben de ortaokula gidiyorum yani. Ee, yedinci sınıf sonuçta. Kendi paramı daha kazanamadığım için alamam yani sonuçta. Yani ne kadar çok yani kelimesi kullandım da bulduk sonunda bir verimli toprak. Buraya kurmayacağım tabii evi. Zaten baltadan da hayır yok. Şöyle bırakalım şu ağacı. Gidelim. Sonra alırım ben bu ağacı. Bakayım. Evet, üç yüz üç hikayesi falan. Hah, tam böyle daha iyi.
Çok saçma ya. Vallahi çok saçmaladılar oyunu iyice. Saçmalattılar oyunu. <coughs> Hmm. Şu yukarı çıkayım. Orada ağaçları keseceğiz. Daha doğrusu ağaç kesmeye gerek yok. Gerçi acıktım da yiyecek de bulamıyorum. Ben böyle yerim ben <clears throat> ta neyse şimdi ağzımı bozacağım da bozulmak istemiyorum. Ay, yapacağınız map'i bilgisayar senin de yaratacağın map'in ben. Öyle map mi olur ya? Kurbağa gibi zıplıyorum bir yandan bir yana. Ya bir ev yapamadım ha. Sinirlerim bozuldu. Ha, videonun altıncı dakikası daha ev yapamadık he. Var ahtapot kesen biraz. Kılıç. Hadi şaka mısın? O nasıl oluyor lan? Aa çok garip. O ses neydi ya? Tırsıyorum zaten normalde de. Bilinçaltım yüzünden. Ama besmele çektim o derece düşün yani. Zaten biz oraya şey yapmayacak mıydık? Şöyle. Heh, ev, ya ev sıkıntı oldu şimdi. Böyle bir yere ev yapmak. Alanını ilk başta yapacağım. Yanlış ev yapıyorum şu anda. Ev böyle yapılmaz da. Şu anda onu düşünecek halim yok benim. Garip bir ev olacak böyle. İlk videolarımda bir tane vardı. Şanssız başlangıç diye. O nasıl bir evdi lan öyle? Resmen köy eviydi. Ama o zaman yani bu videonun izleneceğini o kadar sanmam. Yine de ben çekeyim dedim. Hop. Aa balta. Islak sopayla döveceğim kendime. Aa, kaç kaç gel. Makro basayım mı? Ha bak makro var. Gel lan buraya. Şu anda makro basmıyorum. Bir amına. Tövbe tövbe. Oo, Adana merkez var. Neyse evi yapalım. Şimdi akşam olacak. Zaten sanki olmaya başladı gibi. bir sekiz dokuz versiyonu mu? Ama balta da yok ki. Crafting table'ı yapayım şöyle. Ya şimdi dediğim gibi Survival Games gelecek. Yarın atarım. Belki okula gitmem.
Yine küçük ev ya. Bıktım şu küçük evlerden ha. O arazi yüzünden ananı lan hava karardı. Üf, vallahi bıktım da bıktım bıktım ya. Ay, akşam oldu ve çok kötü bir tırsma hissi geldi. Ee, e, bu kapıyı koyayım. Şöyle. Lan koyamıyorum. Okey. Merdiven mi? Ne oluyor? Ben küçük ev yapacağım. Ha, tamam, vaktim çok yok arkadaşlar. Kısa olacak bu video. Atması da uzun sürer ama çok da uzun sürmez umarım. Enderman var. Evet. Şöyle bir chest yapayım. Yazık günah ya. Vallahi o kadar kaç yıldır Minecraft oynuyoruz. Bakayım iki bin on ikinin Temmuz ayından beri ölçmedim ki ya amına. Biraz sonra zombi avına çıkayım. Tabi yiyecek yok. Aa, bu tahta kılıçmış lan. Ben de serverda bu herif niye bana sopayla saldırıyor sandım. Sopayla yani. Bana daldı bundan, balçık öldü benim. Gel lan puşt. Sen bana küfür etmişsin. Götünü siktiğimin. Sen de ananı avradını. Yo abi ananı avra... Lan! Lan! Ah. Evet arkadaşlar. Artık ikinci bölümde görüşeceğiz. Ben videoyu burada kesiyorum. Yani gece çektiğim için iyi geceler hepinize. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. İyi günler.